Nerede güzel surat? Hani güzel surat? Ortada yok yine. Nereye koydunuz güzel suratı? Gel. Gel kavga etmeyin. Mama verdim bunları. Şeyi bulamadım ama güzel surat. Bunların karınları tok. Nerede güzel surat? Bunlara mama verdim biraz önce. Hava da karardı. Yağmur var. Her çeşit zorluk var. Gel koca kafa gel. Nerede güzel surat? Kedi yok ortada ya, hasta kedi. Mamayı da bırakmışsınız birazını. Hadi gel, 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 gel. Gel, pıs, pıs, gel koca kafa gel. Gel, gel kuzum. Hadi kavga etmeyin. Gel yavrum. Gel. Gel hadi kuzum gel. Bu yağmurda iş çok zor. Hava da karardı. Ne yapalım, bakacağız bu yavrucuklara. Çabuk yiyin. Bak hava kararıyor, sonra köpekler geliyor, sıkıntı yaşıyorsunuz. Nerede güzel surat? Arkadaşınız nerede? Nerede benim güzel suratım? Sen buralara sahip ol. Nerede benim güzel suratım? Gel. Gel. Koca kafa. Şş. Sarı. Pıs, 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 pıs. Köpeklere bakıyor. Nerede güzel surat? Evet. Bugün yağmurlu, sabahtan beri yağmur var. Buraya iki kere geldim, mama verdim. Bir daha geçerken dayanamadım, geleyim dedim. Bunlara kulübe diyorlar ama buraya mama veriyoruz diye isyan edenler var. Kedi, kedileri diyor ne diye bakıyor diyor. Bunlar olmasa fare, haşere her yere ele geçirir ya. Asıl onun için bakmıyoruz da merhametten, sevgiden bakıyoruz. Ne? Şunu kime zarar olur şu güzelin? Ne diyor? Hadi sen de gel ye. Yağmur şiddetlenmeye başlayacak. Ben kamerayı kapatıyorum, şunlara hızlıca mamalarını vereyim. Tamam. Hadi bakalım. De. Gel hadi gel. Gel. Hadi ye sen de kuzum. Hadi kuzum. Hadi. Hadi gel. Gel, hava kararıyor hadi. Hadi kuzum benim. Güzel çocuklarım hadi. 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 Büyük abi yemiyor musun sen? Hı? Şş. Hadi bakalım görüşürüz. Pıs, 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 pıs.